Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Toshiba televizyona Spotify uygulaması nasıl yüklenir, nasıl indirilir, bu tür sorulara yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayalım. Toshiba televizyondaki kumandasındaki internet tuşuna basın. Tam ekran açılan Smart özellikli Toshiba TV kullanıyorsanız ana ekranda açılan markete girip kullanmak istenen uygulamalar listesinden Spotify seçerek uygulamalar eklenir. Şimdi Toshiba TV'nin Smart TV mi yoksa Android TV mi, aslında bunu bilmeniz gerekiyor. Android TV ise Google Play Store'a girip zaten kolaylıkla indirebilirsiniz. Lakin Smart TV ise, yani Android değil Google Play Store yer almıyorsa Spotify'ı yüklemek için tek şansınız o store'da, yani kendi uygulama marketinde Toshiba'nın olup olmadığını kontrol etmek. Eğer Toshiba'nın uygulama marketinde yoksa ne yazık ki yükleyemezsiniz. Bu açıklamayı da sizlere yapalım. Detaylı destek için Toshiba'nın yetkili mercilerinden yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.